Fas'ta iki bin yirmi bir yılında akıl almaz bir doğum yaşandı. yirmi altı yaşındaki anne HalimaCisse dokuzuz bebeklerini dünyaya getirdi. Beşi kız, dördü erkek olan dokuzlar otuz haftalıkken sezeryanla doğdu. Bebeklerin doğduklarındaki ağırlıkları beş yüz ila bin gram arasında belirlendi. Aile doğum için Mali'den Fas'a geldi. Prematüre bebekler hayatlarının ilk aylarını hastanede özel bakım altında geçirdi. Bebekler tek doğumda hayata gelen ve yaşamayı başaran en fazla sayıda bebek olarak Guinness Rekorlar Kitabı'na girmişti. Halime Cisse bebeklerine özel bakım gerektiği için Mali'den Fas'a uçmuştu. Aile bebeklerin doğumundan sonra on dokuz ay kaldıkları Casablanca'da medikal destek alıyordu. Mali'nin başkenti Bamako'ya salı sabahı ulaşan ailenin babası Abdülkadir Arbi, Mali hükümetinin kendilerine maddi destek verdiğini söyleyerek teşekkür etti. Mali Sağlık Bakanı DiéminatouSangara, hükümetin aileye destek vermeyi sürdüreceğini açıkladı.